Evet, değerli basınımız ve değerli müdürüm, bu sergimizi Uşak İmam Hatipler Derneği olarak ve Fevzi Çakmak Kız İmam Hatip Lisesi öğrencilerimiz olarak Halk Eğitim Merkezimizin, müdürlüğümüzün işbirliğiyle bizim e, Karagaş Camisi yanında bulunan dernek merkezimizde, Önder Gençlik Merkezi'nde bunu açtık. Bu sergiyi e, işte bu öğrencilerimiz, hocalarımız, başta e, hocam olmak üzere hemen hemen e, bir altı ay oldu herhalde. Bir altı aydır cumartesi günleri hep çalıştılar öğrencilerimiz. Sonucunda bu tezhip sanatında hakikaten güzel otuz altı tane bir eser çıkardılar. Ve e, bu gayretlerinden dolayı e, öğrencilerimizi kutluyoruz, öğretmenlerimizi kutluyoruz, hocalarımızı kutluyoruz. Ve biz de bundan sonra dernek olarak e, inşallah öğrencilerimizin daha sonra e, yapacakları şeylerde hep yanındayız. Bu tip kurslarda yanındayız. İnşallah önümüzdeki çarşamba günü de bu sergiyi aynı şekilde dernek merkezimizde açmayı planlıyoruz. E, Ben öğrencilerimize ve öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Koordinatörlüğünde
Hocam teşekkür ederim. Çocuklarımız o zaman ders bitiminde de hafta sonunda gittiler değil mi? Çok iyi olmuş ya. Tebrik ediyorum. Katılan herkese emek vermişler. Çocuklar sen misin kızım? Senin ikisi de senin. Başarılı başarılı olmuşlar. Kızım nasıl? Nasıl gidiyor? İnşallah az bir zaman kaldı. Ee, inşallah Allah gönlüne göre versin. Başarılar diliyoruz. Allah bahtını açık etsin inşallah. Emeklerimiz zayi olmasın. İnşallah çocuğumuzun da yolu açık olsun. Meryem sen misin kızım? Tebrik ediyorum.
Meryem de yine çalışkan kursiyerlerimizden biri.
Maşallah ya.
Üç çalışması var burada.
Valla hepsi çok başarılı ya. Çok tebrik ediyorum ya gerçekten. Ama böyle bir yoğun emek gerektiriyor değil mi? İnce bir iş.
Kesinlikle. Yani onların hepsi tek tek fırçayla çalışılır. Çok ince bir fırçayla çalışılır.
Özel bir kağıdı var, fonu var herhalde.
Evet, evet.
Evet. Çok tebrik ediyorum kızım.
Ee, özellikle yani ülkemizde bu Teknofest e, faaliyetlerinin başladığı andan itibaren daha önce de tabii bazı e, yerel olarak kodlama çalışmaları ülkemizde yapılıyordu okullarımızda ama Teknofest'le birlikte ciddi bir ivme kazandı. Onun akabinde tabii özellikle e, T üç Vakfı Bayraktar'ın SİHA'ları, İHA'ları yapması ve bunların ülkemizde ve dünyada tanınır olması tabii ki öğrencilerimizi, gençlerimizi de heyecanlandırdı. Ve biz aslında İmam Hatipler olarak da bundan geri kalmak istemiyoruz. Ülkemizdeki bütün İmam Hatiplerde bu kodlama atölyelerinin kurulması için çaba sarf ediyoruz. Hatta İlimizde şu anda öncülüğünü yapan Mehmet Çetin İmam Hatip Ortaokulu da bu anlamda en iyi okullarımızdan birisi durumunda. Tabii biz bununla gurur duyuyoruz. Tabii diğer okullarımızda da var. İnşallah diğer okullarımızda da yaygınlaştırıp ülkemiz adına değerler kazandırırız diye düşünüyorum. E, bu çalışmadan dolayı başta okul müdürümüz olmak üzere hocalarımıza, öğrencilerimize, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar.
Ve öğrencilerimiz de bu öğrencilerimiz, yani bu işi yapacak olan öğrencilerimiz bu öğrencilerimiz.
Rahatsız olmayın çocuklar. Çocuklar hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok hayırlı, güzel bir iş yapıyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyorum yürekten. Lütfen oturun.
Sayın Müdürüm, öğretmenimizle tanışmıştınız. Ömer Hocam, evet.
Tanışmıştım hocam, hocam, hocam maşallah çok e, gerçekten hem ölçmeye ilişkin hem de bu konuya ilişkin çok e, şey var. E, biz de inşallah bilgisayarlarını tamamlayacağız.
Ben de onu söyleyecektim.
Aynen.
Masalar boş müdürüm, görüyorsunuz.
Biliyorum biliyorum. Onu konuştuk. E, şeyden bir dönüt gelmedi ama biz yerel imkanlarla çözeceğiz.
İnşallah.
Yani günümüzde artık kodlama, yazılım temel bir beceri haline geldi. Yani e, okulla birlikte bu alanla ilgilenmeniz çok kıymetli. Hepinize çok teşekkür ediyorum çocuklar. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun çocuklar. Nasılsınız? Çok lütfen buyurun. Çok teşekkür ederim.
Sayın Milli Eğitim Müdürüm, e, Şube Müdürüm, e, Uşimder e, İl e, Başkanım ve diğer misafirlerimiz hoş geldiniz. E, bugünkü açılışımızın üçüncüsü tiyatro atölyesi açılışı. E, biz açılışımıza özel e, İstanbul'un fethi temalı küçük bir oyun e, öğrencilerimiz hazırladılar sizin için. E, sizi oyunumuza baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethi için hazırlık yapıyordu. Daha henüz yirmi bir yaşındaydı. Fatih İstanbul'un fethine girişmeden önce halkını imtihan etmek istemişti.
İki kilo ver hele.
Buyurasın beyim.
Borcumuz ne kadar?
On akçedir.
Şuradan alıver.
Allah bereket versin beyim. Siftah sizden, bereket Allah'tan.
Bereketini gör ha.
Sağ olasın.
Ha, az daha unutuyordum yahu. Bana oradan iki okka da sabun versene.
Beyim, onu da yan komşumdan alınız. Onun sabunları daha iyidir.
Baksana vezirim, benim arkamda böyle bir halk olduktan sonra, böylesine birbirini düşünen insanlar olduktan sonra Biz değil İstanbul'u, bütün dünyayı fethederiz evelallah.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, çok güzel okulumuzun eğitim imkanlarını arttıracak e, alanlar oluşturulduğunu biliyorum. Onlardan bir tanesini de şu an açmak üzereyiz. Ben emeği geçen tüm arkadaşlarıma, meslektaşlarıma, siz sevgili öğrencilerimize, velilerimize, sivil toplum kuruluşlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin inşallah sevgili öğrencilerimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim şey vardı, öğretmenlerin de bir e, halk oyunları ekibi kurmuşlar. Onlar da o kostümlerini asmak için böyle bir şey e, ta, geçen konuşuldu da o dikkatimi çekti.
Sağ olun müdürüm.
Allah razı olsun. Ha, olur ya, buyurun gelin. Başkanım buyurun. Vay be, bizim çocukluğumuzda bunlar.
Hocam şu, müdürüm şurada da var. Bir eski.
Bu da önceki şey var mı?
Evet, önceki.
Şey, kayınvalidem olmuş o.